Evet, merhabalar efendim. Özer AKGÜMÜŞ ile Biyoloji kanalındasın ve abone olmayı unutma lütfen. Bir parmak yakınında abone ol. Bana desteğini ver güzel insan. Ne yapıyoruz? AYT kampımıza devam ediyoruz ve bu kampımızın bu bölümünde lenf dolaşımını sana anlatacağız. Bu anlatımlarımı nereden yapıyorum? Her videoda söylediğim gibi Miray Yayınlarından çıkarmış olduğumuz AYT ders anlatım fasiküllerinden hazırlamış olduğum bu notlarımla anlatıyorum ve burada da yazar olarak zaten bulunuyordum. Ödevlendirmeyi de yapıyorum biliyorsun. Miray Yayınlarından çıkan AYT soru bankamızdan da ödevlendirmeyi yapıyorum. Vücudumuzda iki tane dolaşım var. Bunlardan biri kan dolaşımı, diğeri ise lenf dolaşımı. Şimdi sana lenf dolaşımını anlatacağım. Lenf dolaşımına bakalım ne görevler görüyor, ne işimize yarıyor. Kılcal damarlara geçmemiş doku sıvısı fazlasının ve doku sıvısına az miktarda sızan proteinlerin kana geri dönmesini sağlar. Ben bunu Dyson süpürge diyorum. Bu süpürge ortamda biriken tozları, partikülleri çekiyor. Yani ortam dediğim şey doku sıvısı. Doku sıvısındaki maddelerin fazlasını çekiyor, alıyor, taşıyor, tekrar kana veriyor. Bu ne işe yarıyor? Şimdi doku sıvısı nasıl oluşuyordu? Doku sıvısı kılcal damardan dışarı sızan sıvıyla oluşuyordu. Kılcal damardan kan basıncının etkisiyle dışarı sızan bu sıvının fazlasını alıyor, tekrar kana veriyor. Dolayısıyla kan sıvısının hacminin çok fazla değişmesine engel oluyor. Bu açıdan önemli. Eğer lenf dolaşımımız aksarsa dokularımızda sıvı birikir, kanımızın hacmi azalır. Dokularımızda biriken sıvı ödeme yani şişkinliğe neden olur. Devam edelim. Başka bir görevi var mı? Trigliserit yani nötral yağ molekülünün sindirimi sonucu oluşan gliserol ve yağ asitlerinin kan dolaşımına tekrar katılmasını sağlıyor. Sindirimde anlatmıştık. Sindirim kanalındaki sindirilen trigliserit ve bunun sonucunda açığa çıkan yağ asidi ile gliserol epitel hücresinin içine giriyordu. Burada tekrar trigliseritler oluşuyordu. Oluşan trigliseritlerin çevresi, mesela bu olsun, çevresi bir kılıfla kapatılıyordu. Şilomikron. Bu şilomikronlar lenf sıvısına, lenf damarına geçiyordu. Villuslardan lenf damarına geçiyordu. Lenf damarı aracılığıyla peke sarnıcına, peke sarnıcından göğüs kanalına ki bunlar lenf damarlarıdır. Göğüs kanalından da sol köprücük altı toplar damarında kana karışıyordu. Yani yağın sindirimiyle oluşan yapı birimlerinin tekrar nereye taşınmasını sağlıyor güzel insan? Kana taşınmasını sağlıyor. Yine sindirim kanalından emilen A, D, E, K vitaminleri gibi yağda eriyen vitaminlerin de bu şekilde kana aktarımını sağlar. Ve yapılarında bulunan ya da bu dolaşımın bir parçası olan lenf düğümleri aracılığıyla ve içerisinde taşıdığı sıvıdaki akyuvarlar sayesinde mikroorganizmalara karşı <coughs> savunmada rol oynar.
Lenf dolaşımında bir kalp yoktur. Ama lenf sıvısı, lenf damarları ve lenf düğümleri bulunur. Buradaki lenf damarları lenf kılcalı ve lenf toplar damarıdır. Lenf düğümleri ise lenf toplar damarlarının bir araya gelerek oluşturduğu yumaklardır. Lenf sıvısı içerik olarak neye benzer? Lenf sıvısı içerik olarak doku sıvısına benzer. Çünkü doku sıvısının fazlasını çekip tekrar kana aktaran bir sistemden bahsediyoruz. Lenf sisteminde. Dolayısıyla lenf sistemine ait damarlarda doku sıvısı çekildiği için, bu sıvı çekildiği için içindeki lenf damarının içindeki sıvı da doku sıvısı özelliğinde. Lenf sıvısı. Lenf damarlarına giren doku sıvısına lenf sıvısı yani ak kan denir. Lenf sıvısı doku sıvısına benzer yani ak yuvar bulundurur. Kan plazmasına göre daha az protein bulundurur ama al yuvar ve fibrinojen yoktur. Su bulunur, besleyiciler bulunur, hormon bile bulunur. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim. Lenf sıvısının hareket yönü dokulardan kalbe doğrudur ama tabii ki bu kalp kan dolaşımına ait kalptir. Ancak doğrudan lenf sıvısı kalbe boşaltılmaz. Sol köprücük altı toplar damarında ya da sağ köprücük altı toplar damarında kana verilir, oradan kalbe gelir. Lenf damarları. Lenf kılcalları ve lenf toplar damarından oluştuğunu söylemiştim. Lenf kılcallarının bir ucu kapalıdır ve duvarı ince endotel tabakadan oluşur. Şöyle. Evet, bu lenf kılcalı. Dyson süpürge diyorum ya, bu da lenf toplar damarı. Bu lenf kılcalının geçirgenliği fazla olduğu için içine çok rahatlıkla doku sıvısını alabilir. Dyson süpürge. Ve bu doku sıvısı lenf toplar damarına, oradan da sol ve sağ köprücük altı toplar damarlarında kana verilecektir. Lenf kılcalları doku hücreleri içine yayılmış olup damar geçirgenliği kılcal damara göre fazla olan damarlardır ve bir ucu kapalıdır. Lenf kılcalları lenf toplar damarına bağlanır. Burada gösterdiğim gibi kalp seviyesinin altındaki lenf toplar damarlarının endotel tabakasından tek yönlü kapakçıklar bulunur. Burada tek yönlü kapakçıklar bulunuyormuş. Nerede de vardı bu kapakçıklar? Toplar damarda da vardı. Kan toplar damarlarında da bu kapakçıklar vardı. Demek ki ortak bir noktası var. Lenf düğümleri. Lenf damarlarının birleştiği yerlerde özel hücre kümeleri lenf düğümlerini oluşturur. Lenf düğümleri zararlı mikroorganizmaları süzerek vücut savunmasında görev alır. Lenfosit üreterek bağışıklıkta etkili olur. Örneğin bademcikler, timüs bezi ve peke sarnıcı birer lenf düğümüdür. Doku sıvısını çekti Dyson süpürgem. Bu doku sıvısı daha sonra lenf toplar damarına, oradan lenf düğümüne geliyor. Lenf düğümünde bu doku sıvısının içindeki mikroplar öldürülüyor.
Ve daha sonra dolaşıma katılıyor. Yani temizlenip dolaşıma katılıyor. Vücut savunmasında rol oynuyor. Hastalandığımızda, ateşimiz arttığında, doktora gittiğimizde buraya, koltuk altına, kasıklara eliyle değer. Lenf düğümlerinin şişip şişmediğine bakar. Lenf düğümleri şişmişse orada akyuvar hücresi sayısının arttığını, yani vücutta bir enfeksiyon olduğunu tespit eder doktorlar. Şimdi vücudumuza baktığımızda lenf sıvısının kana karıştığı iki yol var dedim. Biri sağ köprücük altı toplar damarı, biri sol köprücük altı toplar damarı. Birinci yol sağ kol, başın sağı ve göğsün sağ tarafından gelen lenfi toplar, sağ köprücük altı yani şurada kana verir. Ve buradan da üst ana toplar damar aracılığıyla kalbe gelir. İkinci yol başın ve göğsün sol kısmı, sol kol ve kalbin alt kısmındaki organlardan lenfi toplar, göğüs kanalına getirir. Göğüs kanalından sol köprücük altı toplar damarında bu lenf sıvısı kana verilir. Bu sol köprücük altı toplar damarı yine üst ana toplar damara bağlanır ve içeriğini nereye bırakır? Kalbe bırakır. Yine tekrar edelim. Başın sol tarafı, sol kol, sol göğüs, kalp seviyesinin altındaki tüm organlar ve yapılardan gelen lenf sıvısı göğüs kanalına, göğüs kanalından sol köprücük altı toplar damarına, oradan üst ana toplar damara, oradan da kalbe gelmiş olur. Doku boşluklarında su ve madde birikiminin artmasına ödem denir. Ödemin nedenleri sorulabilir. Lenf kılcallarının tıkanması, doku sıvısını çekemeyeceği için doku sıvısı birikir ve şişkinlik oluşur. Kılcallarda kan basıncının artması daha fazla kılcal damardan, yani kan kılcalından dokulara daha fazla sıvı çıkışına sebep olur. Lenf sıvısının bu sıvıyı çekiş hızı doku sıvısının birikim hızından yavaş olduğu için burada sıvı birikir ve şişme olur. Kılcallarda kanın ozmotik basıncının azalması, yani kan protein miktarının azalması daha fazla damar dışında sıvı birikimine neden olur. Bu da şişlik yaratır. Yani ödem yaratır. Kılcal damar geçirgenliği artarsa mesela histamin salgısıyla damar dışına kan kılcallarının dışına daha fazla sıvı çıkar. Dolayısıyla lenfin toplama hızı dışarıya sıvı çıkış hızından yavaş olduğu için orada sıvı birikir ve ödem olur. Doku sıvısında su ve tuz miktarının artması, şeker miktarının artması yine dokularda sıvı birikimi, hücrelerden sıvı su çekeceği için dokularda sıvı birikimine neden olur. Bu da ödem yaratır.
Evet güzel insan, lenf sistemini de burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi sana hemen AYT soru bankamızdan ödevimizi sunuyorum. Hemen sayfamızı söyleyelim. Evet, sayfa 102 ve 103'teki sorularımızı tamamlıyoruz. Daha sonrasında bağışıklık sistemi gelecek. Bir sonraki videomuzda bağışıklık sistemi ile ilgili bilgileri sana sunacağım. Kendine özen göster, çalış, güven ve Özer AKGÜMÜŞ ile Biyoloji kanalında AYT kampımı dinlemeye devam et. Görüşmek üzere güzel insan. Hoşça kal. Kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal.